Rüyada su baskını görmek rüya sahibinin hanesini ve aile bireylerini etkileyecek kadar büyük bazı sorunlarla karşı karşıya kalacağına, hem maddi hem de manevi açıdan büyük kayıplar yaşanacağına, hastalıkların evi sarıp sarmalayacağına ve sağlığın gitgide bozulacağına, kaza ve tehlikelerin yaşanacağına tabir edilir. Ayrıca bu rüya yakınlardaki bir düşmana işaret eder ve dikkatli olunması gerektiğini söyleyen uyarıcı bir nitelik taşır. Kişinin hayatının olumsuz yönde değişeceğine, büyük sıkıntıların baş göstereceğine, uzun zaman boyunca bunların atlatılamayacağına işaret eder. Rüyada sel görmek. Rüyada sel görmek kişinin düşmanlarına yenik düşeceğine, rakiplerinin galip geleceğine, elindeki her şeyi kaybedeceğine, evli kimseler için uzak bir yere seyahate çıkılması gerekeceğinden sevdiklerinden ve aileden uzak kalmaya, üzülmeye ve zorlanmaya, bazen de evliliklerdeki sıkıntılar ve tartışmalar yüzünden boşanmalar yaşanacağına, sevdiği bir kişinin ölümüne tanıklık etmeye ve büyük bir acı duymaya da delalet eder. Rüyada sel baskınından kurtulmak. Rüyada sel baskınından kurtulmak rüya sahibinin kendisini çekemeyen, arkasından iş çeviren birçok düşmanı olduğuna ancak zeki adımlar atarak kişinin bunları alt edeceğine ve sevdiklerini koruyacağına tabir edilir. Büyük bir olayla karşılaşmaya, tehlikeli bir durum yaşamaya ve tüm bunlardan mantıklı tespitler yaparak akıllıca hareket etmeye işaret eder. Rüyada sel baskınından kurtulan ancak sevdiklerini kaybeden kişi gerçek hayatta zor bir durumu atlatır, üstesinden gelir.